iki santim kalınlığında kesiyorum. iki santim ebatlarında. Şöyle Allah izin verirse geçen yapmıştım ama oğlum geldi. Onun için ona hazırlayacağım iftara. Yemeğim var aslında. Şimdi evvel birkaç gün bir şey duracak. Böyle çöp şişleri ona yapacağım inşallah. Şöyle. Rabbim yedirmek nasip etsin. Şimdi sosumu hazırlayacağım. Bir tatlı kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik. Şey gibi de kokusu geldi. Ha. Böyle şey gibi karıştırayım. Yoğurdum onu diyordum. İki yemek kaşığı da yoğurt koydum. Şimdi sosumun içine hazırladım göğüs etinden, tavuk göğüs etinden doğramış oldum etlerimi hazırlıyorum. Güzelce bir yediriyorum. Geçen de çok güzel olduydu. Birazcık da buzdolabında beklesin. Şimdi plastik poşet geçireyim. Şöyle. Bugün tekrar çöp şiş yapacağım. Oğluşum geldi. Ona, ona da yapacağım. O yemediydi geçen gün.
Kız da yemedi de. O da başka zaman denk gelir, ona da yaparım inşallah. İşte anne ciğeri. Biri denk geliyor, biri denk gelmez. Şöyle. Bunun da bana da biraz şeyin, çöp şişin soslarını, şeyini, patates.
Ne vurun?
Şimdi üç dört tane de biber doğradım. Onu da karıştırdım. Şey, kalan sosla beraber. Şimdi böyle mi denk geliyordu? Böyle koyayım çöp şişlerimi. Böyle güzel oldu. Şimdi hazırladığım çöp şişlerimi fırına süreceğim. Hadi hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yüzüm çıkar, hayırlısıyla bizlere yemeği nasip ettir ya Rabbim. Çöp şişlerim pişti. Patatesim, garnitürüm yani.